Erkeğin orospusu halinden utanmıyor para için. Reklam, televizyon ünlüleri peşindeyim oğlum. Etmem ki ben asla pes. Kadir Cemal eskidi diyen abini sikim.
Kafayı salla ya, kafayı salla ya, bütün gün evde parti. Kafayı salla ya, kafayı salla ya, kafayı salla ya, bütün gün evde parti. Kafayı salla ya.
Yanımda Esra, bir yanımda Nesrin. Gezdiğim mahallede ortamı seçtim. No yok bende her şeye yes diyeyim. Merhaba, uzun zamandır şey falan yapmıyoruz. Bugün sizlerle ürün açacağız. Yine eskisi gibi kargolar geldi bir sürü. Yani demek istediğim, çoktandır oyun kanalını da boş bırakmıştım. Klip falan da çekmiyoruz. Hem kamera sıkıntımız vardı hem bir de bazı olaylardan dolayı size video atamıyorduk. Şey yapamıyorduk. Neyse, her neyse, ürünlere geçelim. Bugün bir tane şey deneyeceğiz. Mikrofon izolasyon, nasıl söylüyorlar ona? Ses yalıtım paneli. İki tane de mikrofon tanıtacağım size. Bunlar benim şey olarak şey edilecek. Bunları şey yapacağım. Bir tane canlı performans okuma yeri yapacağız. Evet, neyse, ürünlere geçelim. Burada Yonka Müziğe çok teşekkür ederiz. Konuşamadım. Ürünleri yollamışlar. Ürünlerin içinde şey göndermişler. Bir adet telefon için giriş çıkışlar. İki tane yollamış. Bir tane de bilgisayar USB ses kartı yollamışlar. Bunlar boş. Biz Behringer UM22'nin ses kartında deneyeceğiz. Ses testini de yapacağız. Her neyse, buraları toplayalım. Evet, ilk önce bundan başlamak istiyorum. Zaten ben çekmiştim. Size oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Üst çekim de yaparız. Ürünlerin tek tek üst çekimini de yaparız. Evet, şeydeki gibi büyük gözükmüyor aslında. Orada daha büyük gözüküyordu.
Evet, ses yalıtım şey yollamış. Şey yani ses burada daha güzel, yani yalıtım yapıyoruz. Bunu stüdyo için aldım. Bildiğiniz üzere bu ürünümüz güzel. Evet. Kalite testini yaptıktan sonra diyeceğim. Plastik dışı, içi süngerler, yani benim siyahlar da var. İstesem kendim de yapardım. Ama ben almayı tercih ettim. <laughs> Evet. Devam ediyoruz. Dediğim gibi iki tane bundan yollamışlar. Görmeniz için. Şimdi asıl olaylara geleceğiz. Midex <coughs> MX 2020. Evet, bu bak kutunun içeriği daha güzel. İçinden iki tane kablo göndermişler. Biri ses kartı için. Diğeri de şey, o dediğim gibi telefon veyahut şey öbür şeyler için shock mount göndermişler. Mikrofonumuz burada ama o görünüşten ağır. Bunu böyle tepeden asıp bunu da okuyacağız. Çok güzel bir mikrofon. Fiyatına göre bakacağız. Şeyi de hak ediyor mu? Yani iyi, iyi şey bakacağız. Bir tane shock mount göndermişler. Shock mount'un da kalitesi bildiğiniz üzere. Benim orijinal kayıt için bu ML 200 990 mıydı? Neydi ismi? O kayıt için, bu canlı okumak için, bir tane de yayın bu kanal için bir tane mikrofon aldım. Şimdi bunun takması çok kolay aslında. Bunu yerleştiriyoruz ve alttan sıkıştırıyoruz. Ve mikrofon hala olmadı. Ben mi yanlış yapıyorum? İstese bunu çevirelim bize. Yanlış mı yaptık? Acaba yanlış mı yaptık? Hayır, doğru. Neden oturmuyor yerine?
Hala dönüyor. Düşebilir. Her neyse, mikrofonumuz bu. Yakından görmek isteyenler için. Böyle kare bir mikrofon. Evet. Ürünleri incelediğimize göre şeye geçelim. Diğer ürüne. Evet. GMX-1C profesyonel diyor ama profesyonel değil. Gönül isterdi ki burada sizde K2 Rode, ne bileyim AKG açalım. Ama şimdilik bunlar işimizi görüyor. Bu da böyle. Aynı ürünün bir alt modeli. GMX-1C. Bu mikrofon işte bu yayınlar için, buradaki kanal için ayırdım. Bunun da aynı şekil. İçinde iki kablo şey yollamışlar. Bunun shock mount'u, yani titreşim önleyicisi diğer şeylere göre daha kalitesi düşük. Ve bunu deneyeceğiz şimdi. Bunu hiç sıkıştırmaya gerek yok. Direkt yerleştirmeyle yapmışlar. Alttan sıkmalı değil. Bu mikrofon işte şey yapacağım. Bununla sizle konuşacağım. Evet. Şimdi
Evet arkadaşlar, şu anda sesimi mikrofondan duyuyorsunuz. MX 2020C'den gayet mikrofonun şu an nasıl şey olduğunu bilmiyorum. Hatta bende şey vardı. 48 volt açık. Şu an nasıl geliyor? Birazdan sizinle bakacağız. Evet. Bu birinci mikrofon.
Şu anda şeye konuşuyorum. GMX-1C Midex diğer mikrofona konuşuyorum. Bu nazaran daha ortam sesi gürültülü, daha az bir ses ve 48 volt kapalı halde çalışıyor. Yani bu diğeri benim mikrofona baş değer olmasa da şu an sesi en son seviye vermiş bir halde konuşuyorum.
Şeyi size bırakıyorum.
Para için oluyorlar. Aç ağzını yum gözünü. Ne dedin lan, yut sözünü. Canavara bile para. Para için oluyorlar. Aç ağzını yum gözünü. Ne dedin lan, yut sözünü. Canavara bile para. Konumum artık yerden yüksek, Space Jam gibi yollar tümsek. Zoruna gidiyorsa vibe'ı çözsek. Tupac gibi adamım örnek.